Merhaba, ben İbrahim Gürses. Cam Ambalaj Fabrika Müdürü olarak çalışıyorum. Ham maddeden başlayıp müşterilerimize sevki hazır paletlerin mamul depoya teslimine değin tüm süreçlerden sorumluyum. Bunların arasında harman, fırın, kalıp tasarım, imalat, bakım bölümleri, paketleme, kalite kontrolü sayabiliriz. İlk çalışma yerim, üniversiteden mezun olduktan sonra iki bin yılında Lav'da, Teknopark'ta makine tasarım mühendisi olarak çalışmaya başladım. iki bin dokuz iki bin on dört yılları arasında imalat bakım yöneticisi olarak görev yaptım. iki bin on dört yılının ikinci yarısında cam ambalaj yatırım kararının alınmasıyla Lav'dan geçen kadro içerisindeydim ve iki bin on dörtten itibaren fabrika müdürü olarak görev almaktayım. Burada çalışan birisi için tek düze çalışma zorunluluğu olmaz ve bu büyüyen şirkette bekleyeceğinden kısa süre içinde yeni fırsatlar kendisine açılır. Kendi isteği ve kabiliyetleri doğrultusunda da çok farklı alanlarda çalışma imkanı bulabilir. Hem devamlı büyüyen bir grup olmamızdan hem de kendi teknolojimizi üretme hedefimiz olmasından dolayı çalışanlarına geniş, ferah bir ortam sağlar. Kendi teknolojisini üretme isteği olan bir grup olduğumuzdan sürekli kendini geliştirme, son teknolojiyi her zaman takip etme ve yeni teknolojiler üretme konusunda her türlü imkan kendisine mutlaka sağlanır.